Merhabalar. Bugün diş hekimliği muayenehane bölümlerini inceleyeceğiz. Daha çok diş hekimliği için çalışma ortamı nasıldır buna bakacağız. İncelerken özel uzmanlık dallarına ayrılmış bir şekilden ziyade pratisyen bir diş hekimliğinin çalışma alanına bakacağız. Acil kit ekipmanı içerisinde cilt dezenfektanı, çeşitli boylarda enjektörler. Burada ben 2, 5 ve 10 milimlik enjektörleri örnek gösterdim. Serum ve serum setleri, flaster, yine çeşitli boyutlarda intraket, turnike, havayolu tüpü, entübasyon tüpü, laringoskop, oksijen maskesi ve oksijen tüpü, ambu ve aspiratör bulunur. Burada da bir sinüs tabanı yükseltme işlemi ve içerisine de graft koymuş. Bakalım, burada bir panoramik radyograf görmektesiniz aslında. Panoramik radyografı aslında ağız içi muayeneyi destekleyen şekilde oral diagnoz uzmanı dediğimiz ağız diş ve çene radyolojisi uzmanları ya da hekimler ister klinik muayeneyle radyografik belirtileri bir araya taşıyarak aslında planlama yaparlar. Alt ve üst süt dişi kavisleri aşağı yukarı yarım daire biçimindedir. Kesici dediğimiz, insizör dediğimiz dişler, kanin yani köpek dişleri ve molar olmak üzere artık burada 3 grup diş bulunuyor. Gördüğünüz gibi premolar diş yok. Her bir arkta sağda ve solda ikişer kesici, birer kanin, ikişer de molar diş bulunuyor. Madde 4. Diş hekimi mesleki uygulamalarında mesleki etik ilkelere uygun davranmalı, hastasına ve topluma sağlık hizmeti sunarken ahlaki açıdan duyarlı bir davranış sergilemelidir. Hastasıyla güvene dayalı dürüst bir ilişki kurmalı, kendisine duyulan güveni ve profesyonel duruşunu zedeleyecek davranışlardan kaçınmalıdır. Hastasının adil ve hakkaniyete uygun hizmet almasını sağlamalıdır. Crossbite çapraz kapanış demek aslında. İngilizceden yine direkt buraya entegre olmuş bir kelime. Normal dizimin dışında posterior ve anterior dişlerde olan kapanışlarda bu terim kullanılabilir. Glandula bez dokusudur. Bir örnek vermek gerekirse tükrük bezi. Bakın gland denmiş aslında, yine İngilizceden alınmış. Submandibular gland yani submandibular tükrük bezi, sublingual gland, sublingual tükrük bezi gibi. Basitçe sıralaması: ünit hazırlanır, hasta karşılanır ve oturtulur, röntgen cihazı ayarlanır, eller yıkanır ve eldiven giyilir. Oral kavite incelenir, hani herhangi bir interferans engelleyecek sizi bir şey var mı? Daha sonra röntgen tüpü konumlandırılarak film ağza yerleştirilir.
Daha sonra burası önemli aslında, yazmadım ama şöyle, neden sinüs lifting yapıyoruz? Şimdi dişler normalde bu hani sinüs yapılarının da buraya sarkmasını önleyen yapılar. Yani aslında kemik rezorpsiyonu, kemik erimesini önleyen yapılar. Bunlar da olmadığı sürece ortodontik tedavi sonrası yapılması gerekenler. Şimdi dişler ortodontist hekimin önereceği ortodontik fırçayla her öğün sonrasında fırçalanmalı. Bu işte burada mesela braketler görüyorsunuz. Buralara girecek şekilde başka ortodontik fırçalar var. Bunlarla fırçalanabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.